Şimdi oldukça iddialı bir giriş yapacağım bakın. Bu videoda yaptığım şeyi yaptığınızda ve Instagram storylerinizde paylaştığınızda emin olun mesaj bombardımanına tutulacaksınız. Çünkü arkadaşlarınız bunu nasıl yaptın bana da öğretsene diyecekler. Ve sizler de tabii ki benim videoma yönlendirirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada takip etmeyi, abone olmayı da unutmayın. Videonun en başından bunu söylüyorum ki sonra unutuyorsunuz çünkü. Hadi bir ara verelim. Kısacık bir ara. 5 saniye. Bu 5 saniye içerisinde hemen bir aşağıya inin. Abone ol'a tıklayın ve tekrar geri videoya gelin. Şimdi devam edelim. Gerçekten de çok hoşunuza gideceğini düşündüğüm ve benim de storylerimde kullandığım bir yöntemi sizlere anlatacağım. Ve bu yöntemle kendi gifinizi oluşturabilirsiniz. Mesela şurada çıkan gibi ya da burada çıkan gibi kendinizi GIF'e çevirebilirsiniz. Veya kendi adınızı, logonuzu bu şekilde GIF'e çevirip yazabilirsiniz. Veya kendi firmanızı yazabilirsiniz ya da kendi istediğiniz animasyonu yapabilirsiniz. Artık gerisi tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Fakat bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Neden sonuna kadar izlemelisiniz? Çünkü bir yere kadar iOS işletim sistemleri ve Android işletim sistemleri için birlikte gidiyor. Fakat bir yerden sonra yollar ayrılıyor arkadaşlar. iPhone'larda başka bir yöntemle Instagram storylerimizde bu GIF'leri eklerken Android'lerde başka bir yöntemle ekleyeceğiz. O yüzden videoyu ileri sarmadan izlerseniz sevinirim. Öncelikle kendi videonuzu çekmeniz lazım tabii ki. Şurada gördüğünüz gibi ben böyle bir video çektim. Beyaz bir duvarın önünde çektim bunu. Mümkün olduğunca arkası kalabalık olmasın. Çünkü CapCut'ta arka planı kaldırma özelliğini kullanacağız ilk olarak. Ve dolayısıyla arkası ne kadar boş bir yerin önünde bu videoyu çekerseniz o kadar daha temiz kesim yapacaktır CapCut. CapCut'ta videomuzu düzenleyeceğiz. Loop haline, yani döngü haline getireceğiz ve daha sonra iki farklı siteyi kullanarak Instagram storylerimize hazır bir GIF haline getireceğiz istediğimiz videoları. Evet, şimdi gelin bu GIF'leri nasıl yapıyoruz hep beraber bakalım. Şimdi çektiğimiz videoyu CapCut uygulaması ile açacağız. CapCut'ı açtık. Buradan yeni proje dedik ve buradan videomuzu ekledik. Şöyle bir video, 6 saniyelik bir video. Öncelikle uygun yerlerinden kırpacağım. Şu elimi bir kere kaldırmam yeterli çünkü ben bunu loop haline, yani döngü haline getireceğim bu GIF'i. O yüzden şöyle geldim ve elimi indirdiğim yerde videomu bölüyorum. Videonun üzerine tıkladım, aşağıdan böle tıkladım ve ikinci parçayı siliyorum arkadaşlar. Sil butonuna tıklayarak. Şimdi bu videonun arka planını kaldıracağım. Düz bir zemin üzerinde önünde çektim. Sizlerin de bu arada böyle çekmesini öneririm. Daha rahat arka planı kaldırsın, daha temiz olsun diye. Fakat arka planı tamamen beyaz haline getirmemiz lazım. Birazdan neden olduğunu göreceksiniz zaten. O yüzden videonun öncelikle üzerine tıklıyorum ve buradan arka planı kaldır seçeneğine tıklıyorum. Arka planın kaldırılmasını bekliyorum. Evet, arka planımız kaldırıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi de arka planı beyaza çevireceğim. Bunun için de tekrar geriye dönüyorum. Aşağıdaki menüden tuvali seçiyorum.
Tuvalin içerisinden rengi seçiyorum ve buradan en baştaki beyaza tıklıyorum ve arka planımızı beyaz yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi de bu videoyu döngü, loop haline getireceğim. Yani video hiç bitmesin. O yüzden arkadaşlar bu videoyu seçiyorum. Aşağıdaki menüden en sola doğru kaydırdım. Buradan kopyala var. Kopyalaya tıkladım. Şimdi bu videodan iki tane oldu elimde. İkinci olan videoyu tersine çevireceğim. Bu yüzden yine en aşağıdaki menüden ters çevire tıklıyorum. Ve videomuzun tersten oynatılmasını bekliyoruz. Evet, şu anda loop bir video haline getirdik bakın. Tekrar elimi kaldırıyorum. Ve bu şekilde artık videomuz hiç bitmeyecek. Yani oluşturacağımız GIF sonsuz bir döngü halinde devam edecek. Şimdi arkadaşlar bu videoyu dışa aktaracağım. 1080 aktarmaya hiç gerek yok. Çünkü zaten bunu story'de çok küçük bir alanda kullanacağımız için 720 yapalım bence. Tabii ki siz isterseniz 1080 4K bile yapabilirsiniz. Hiç fark etmez ama dediğim gibi hiç gerek yok. Ve buradan galerime kaydediyorum. İlk işlemimizi bitirdik. Şimdi bitti dedim. Sıra geldi bu videoyu GIF'e çevirmeye. Ezgif.com sitesine gireceğiz. Bu arada GIF hani normalde GIF diye okunuyor ama GIF deyince de bana komik geliyor. Bu temizlik ürünü Cif var ya. <laughs> O yüzden ben GIF diyorum birçoğumuz gibi. Aslında orijinalinin GIF olduğunu biliyorum. Böyle hemen altta yorumlar gelecek. Yalnız o abi GIF diye okunur filan diye. Neyse. Ezgif.com sitemiz dünyanın en çok kullanılan GIF'e dönüştürme sitesi arkadaşlar. Burada girdiğiniz zaman video to GIF özelliğini göreceksiniz. Yani videodan GIF'e çevir. Bunu seçiyoruz. Daha sonra aşağıya doğru kaydırıyorum ve buradan dosya seçin kısmına giriyorum. Buradan fotoğraf arşivine giriyorum ve az önce CapCut'ta yaptığım videoyu seçiyorum. Buradan da seçe tıkladım ve upload video diyorum. Ezgif sitesine videomuzu upload ettik, yükledik. Şimdi burada ön izleme kısmını göreceğiz. Buradan aşağıya doğru kaydırıyoruz arkadaşlar ve burada Convert to GIF seçeneğini görüyorsunuz. Buna tıklıyorum. Bakın output GIF diyor ve videomuzu GIF'e çevirdi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu galerime kaydetmek için üzerine basılı tutuyorum ve fotoğrafları ekle diyorum. Tabii ki Android'lerde biraz daha farklı olabilir bu indirme işlemi. Fotoğrafları ekle dedim. Bu arada bunu yaparken arkadaşlar Chrome değil de Safari tarayıcısını tercih ederseniz daha iyi olacaktır. iPhone kullananlar için söylüyorum bunu. Şimdi bu GIF'i de galerimize kaydettik. Hemen bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir GIF'im oldu. Şimdi de bu GIF'in arkasını transparana çevireceğiz. Bunun için yine Safari uygulamasına giriyorum ve bu sefer de Online GIF Tools sitesine giriyoruz. Bu site de GIF'lerimizin arkasını transparan çeviren bir site. Şöyle aşağıya doğru kaydırıyoruz ve burada şu gri alan göreceksiniz. GIF. Burada Import from File seçeneğine tıklıyoruz. Buradan fotoğraf arşivine giriyorum ve az önce çevirdiğim GIF'i seçiyorum ve buradan seç diyorum.
Evet, GIF'imiz import edildi ve gördüğünüz gibi arkadaşlar arka planı beyazdı ve arka planı tamamen transparan. Şimdi neden beyaz yaptık onu da söyleyeyim. Bakın burada Transparent Regions kısmı var. Burada Change this color to transparent diyor. Yani buraya hangi rengi girerseniz o rengi transparana çevir diyor. Siz isterseniz siyah da yapabilirsiniz bu arada arka planı. Eğer siyah olursa da bunu black yapacaksınız ya da şuradan siyah seçeceksiniz arkadaşlar. Ama black yaparsanız eğer üzerinizde siyah tişört varsa ya da saçınız siyahsa onlar da gidecektir. O yüzden ben beyaz yaptım. Şimdi de bunu galerime kaydedeceğim. Yani şu orijinal haliydi. Bunun hemen altındaki transparan halini. Burada save as diyoruz arkadaşlar. Ve buradan download'a tıklıyoruz. Be patient diyor, yani sabırlı ol diyor. Yani birkaç saniye bekleyeceğiz. Evet, indir seçeneği çıktı. İndire tıklıyorum. İndirilen videoları arkadaşlar direkt galeriye kaydetmez. iPhone'da Safari kullanıyorsanız Android'lerde direkt galeriye kaydediyordur muhtemelen. O yüzden şu aşağıda mavi bir ok göreceksiniz. Bunun üzerine tıklıyoruz. Buradan indirilenlere tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şurada GIF'imiz arkadaşlar, transparan GIF'imiz. Onun üzerine tıkladıktan sonra sağ üstteki dışa aktarma butonuna tıklıyoruz ve buradan da görüntüyü kaydet diyoruz. Ve galerimize kaydoldu. Hemen şöyle bir bakalım. Evet, transparan GIF'imiz burada. Ve işlemimizi bitirdik. Şimdi Instagram'da bir story paylaşalım mesela. Story kısmına geldik. Mesela şu story'yi paylaşıyorum diyelim. Şimdi burada işte işler biraz karışıyor. Nasıl karışıyor? Eğer iPhone'unuz varsa çok daha kolay bir şekilde GIF'inizi ekleyebilirsiniz. Fakat Android'de biraz daha çetrefilli bu iş. Onu da göstereceğim. İlk olarak iPhone'da nasıl ekleyeceğiz onu gösteriyorum. Şimdi yukarıdaki sticker kısmına tıklayıp eğer buradan galerinizden seçerseniz GIF'inizi bu hareket etmeyecektir. Peki bunu nasıl yapacağız? Şunu tekrar siliyorum. Story açıkken arkadaşlar şöyle galerime tekrar giriyorum. Ve galerimden arkasını transparan çevirdiğim GIF'i seçiyorum. Sol alttan Export'a tıklıyorum ve buradan fotoğrafı kopyala diyorum. Şimdi tekrar Story'e dönüyorum bakın. Instagram şuradan yapıştırdı diyor. Şuraya tıklıyoruz köşeye ve GIF'imiz hareketli bir şekilde artık kullanılır halde gördüğünüz gibi. Bu şekilde kendi GIF'lerinizi oluşturarak birden fazla şekilde istediğiniz gibi farklı animasyonlar yapabilirsiniz. Mesela ben bir tane de Canva'da şöyle bir yazı oluşturmuştum. Yine aynı yöntemle tamamen böyle logolarınızı vesaireye de GIF'e çevirebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde kopyala dedim. Tekrar Instagram'a geldim ve buraya yapıştırdım. Bakın şöyle hareketli bir kendi logoma ait GIF'i de Instagram storylerimde artık kullanabilirim. Evet, iPhone'da kullanımı bu şekilde. Şimdi gelelim Android kısmına.
Evet, şu Poco X3 NFC telefondan yapacağım bunu da. Şimdi aynı GIF'i burada da yaptım. Aynı yöntemlerle, hiç farkı yok. Gördüğünüz gibi arkası transparan bir GIF. Şimdi burada da Instagram'a girelim. Şöyle sola kaydırdık. Yine buradan da merhaba bu arada arkadaşlar. Şuradan da yine bir story paylaşalım mesela. Şöyle bir şey diyelim. Şimdi arkadaşlar burada yine etiketlerden eğer bu kısmı yaparsanız yine hareketsiz kalacaktır. Android'de ise şöyle bir durum yok. Yani galerinin içerisinden kopyalama gibi bir seçeneğimiz maalesef yok. O yüzden bunu internet ortamına yüklemeniz gerekiyor. Bunun da aslında en iyi yöntemi şu. Instagram'ın GIF'leri çektiği site olan giphy.com sitesine giriyoruz. Bunun uygulamasını yüklemenizi öneririm. Burada bir profil açacaksınız öncelikle. Bu arada bu Giphy ile alakalı da detaylı bir video ilerleyen zamanlarda yapacağım. Burada bilinmeyen birçok özellik var. Onları da göstereceğim sizlere. Burada Use Our App diyor. Uygulamamızı kullan diyor yani. Ben de zaten yüklü arkadaşlar. Burada benim profilim gördüğünüz gibi ve benim bu profilime GIF'i yüklemem lazım. Bunun için arkadaşlar buradaki Create Your First GIF artıya tıklıyoruz. Buradan galeriye tıklıyoruz ve buradan da oluşturduğumuz GIF'i seçiyoruz. İleriye tıklıyoruz. İsterseniz buradan upload edebilirsiniz. İsterseniz etmeyebilirsiniz. Fakat upload ederseniz sürekli kullanırsınız tabii ki bu GIF'i. Tek yapmamız gereken artık şu. Bakın tap to copy GIF diyor. Üzerine tıkladım, sadece GIF kopyalandı. Tekrar Instagram story'me dönüyorum. Ve burada da arkadaşlar şöyle bir durum var. Klavye olarak Gboard'un yüklü olması gerekiyor Android telefonunuzda. Gboard da şu arkadaşlar, ücretsiz olarak Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Google'ın klavyesi bu. Bunun neden yüklü olması lazım? Çünkü burada panoya kopyalama diye bir şey var. Yani az önce şuradan kopyaladığımız GIF arkadaşlar, bakın bir daha yapıyorum. Kopyalandı ve Story'e geldim. Buradan yazı yazma kısmına geldiğimde bakın burada resim olarak görünüyor. Buraya tıkladığımda panoya kopyalanan GIF'i yine hareketli olarak kullanabiliyoruz. Bulabildiğim en kısa yöntem bu. Eğer Android cihazlarda bildiğiniz ya da önerebileceğiniz farklı bir yöntem varsa onu da aşağıdaki açıklama kısmına yazarsanız ve daha pratik bir yöntem varsa onun için de ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Ama ben gerçekten çok araştırdım. Daha kolay bir yolunu bulamadım açıkçası. Evet, Android'lerde de bu şekilde GIF'lerimizi Instagram storylerimizde kullanabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi oldukça güzel bir sonuç çıktı. Android'de biraz daha çetrefilli, evet biliyorum ama dediğim gibi başka bir yolu varsa da söylerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada şu da bana çok soruluyor. Instagram'daki etiket kısmına tıklayıp oradaki GIF'e tıkladığınızda sizin etiketleriniz nasıl çıkar diye. Bu arkadaşlar kolay bir işlem değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Az önce gösterdiğim giphy.com sitesinden alıyor Instagram bu GIF'leri. Orada bir profilinizin olması gerekiyor ve bu profilinizin onaylı bir profil olması gerekiyor. Bunun için de belli kriterleri var giphy.com'un. İçerisinde işte belli düzende GIF'ler üretmeniz, belli kalitede GIF'ler üretmeniz, belli bir süre kalmanız, Gibi gibi birçok kriteri var. Onları dilerseniz inceleyebilirsiniz. Orada onaylı hesap olduktan sonra Instagram'daki o GIF kısmında sizin GIF'leriniz de çıkıyor. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videodan memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Yaptığınız GIF'leri Instagram story'nizde paylaşırsanız beni de etiketlemeyi unutmayın ki ben de videolarınızı, storylerinizi görüp yorum yapabileyim. Öyleyse kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.